Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün size U F O getirdim, görüyorsunuz değil mi? Bildiğiniz U F O. Yani U F O gibi. İnsanlara sahtekarlık yaparak insanların kandillerini parçalayan bir tanesi bu. Tamam. Ama bunu atalım. Biz size gerçek U F O'lardan bahsedelim. Hadi başlayalım videomuza. Arkadaşlar hava çok soğuk biliyorsunuz. Ankara'da ayaz da var. O yüzden size salep tavsiye edebilirim. Çok sıcak tutuyor. Hadi konumuza geçelim artık. Arkadaşlar hiç Reptilian gördünüz mü? Görmediniz değil mi? Peki U F O gördünüz mü? Onu da görmediniz. Nasıl göresin ki? Ben Reptilian olabilir miyim? Olabilirim. Ama değilim. Siz beyefendi Reptilian mısın?
Yo yo.
Ha, o da değilmiş bak. Ama tabii ki ben değilim demek de olmuyormuş. Onlar zaten binlerce yıldır gizli kapaklı dünyayı ele geçirmeye çalışan bir millet. Onu kenara bırakalım. Şimdi U F O'lardan bahsedelim. Hiç U F O gördün mü hayatında? Görmezsin. Nasıl göreceksin? Hiç eline fotoğraf makinesi, kamera alıp dağlarda ya da ıssız bölgelerde aylarca çadır kurarak yaptın mı hiç? Araştırma yaptın mı? Yapmadın. Ne yaptın? Android telefonları aldın, videoyu izledin, e tak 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 yorum. Adam aylarını vermiş, sen yapmış, adam U F O görüntüsü almış, sen hiçbir şey bilmiyorsun, adama sahtekar diyorsun. Yok öyle bir dünya. Tamam mı? Şimdi öncelikle U F O'lara inmek için, U F O'lara inanmak için veya uzaylılara inanmak için araştırma yapmak lazım. Sadece oturup video izlemekle olmaz bu iş. Bu size birinci tavsiyem. İkinci tavsiyem, siz neden bütün her şeye inanmıyorsunuz? Niye? Mantığınız dışı, mantık dışı geliyor çünkü size. Mantık dışı değildir arkadaş. Arkadaşlar aslında gerçekten güleceğim var benim. Niye biliyor musunuz? Şimdi şöyle bahsedeyim ben size. Ya yorum yapan da insanlara hayret ediyorum. Hani uzaylılara inanmıyorlar insanlar ya. Komik geliyor. Gerçeklerden kaçıyorlar. Arkadaşlar gerçeklerden kaçmayalım. Ya biraz araştıralım, doğruyu bulalım. Hal böyleyken insan insan istemez üzülüyor. Yani gerçekten insan morali bozuluyor böyle. Yani e, bir kısım inanıyor, bir kısım inanmıyor ama gerçekler ortada. Ama adamın aklına mantığına ermediği için inanmak istemiyor. Onlara bırakalım. Belki zamanla üç beş sene sonra tanıştığımız zaman, yakın temasa girdiğimiz zaman o insanlar bizi anlayacaklar. Diyecekler ki, ha haklısınız. Şimdi U F O'ları niye göremiyoruz sizce? İşte bir İkinci Dünya Savaşı'nda İkinci Dünya Savaşı'nda altı tane U F O düşürüldü Kanada tarafından. Kimsenin haberi var mı? Çoğu insan bilgisi var.
Ama kimse açıklamıyor bunu. Ya belgeleriyle birlikte var bunların hepsi. Roswell olayı bin dokuz yüz kırk yedideki binbaşı açıkladı, radyoda açıkladı gerçek U F O olduğunu. Bir gün sonra yalanladılar. Hatta binbaşı görevden aldılar, deli sıfatı verdiler. Razar var biliyorsunuz. O da elli, elli birinci bölgeden ayrıldı ama her gerçekleri söyledi, anlattı. Ya kimse bunlara inanmadı. İnsanlar nasıl inanıyor? Birebir bunları gördüğünüz zaman öyle mi inanacaksınız? Hayatımızda o kadar değişik olaylar var ki görmediğimiz zaman inandığımız şeyler. Lütfen araştırın bu konuları. Çok ciddi bir konu. Şimdi konumuza gelelim. U F O'lar geliyor. Neden ıssız bölgelere gidiyor? Genellikle niye tarihi eski, medeniyeti eski bölgelere iniyor bunlar? Ha eski yer geldik. üç bin yıl önce, beş bin yıl önce geldik. Hadi nostalji mi yaşayalım diyorlar. Ya öyle bir şey var mı? <laughs> Öyle bir şey diyebilirler. Ya nostalji hadi geldi biz dünyaya gelmişiz nostalji yaşayalım mı diyecekler yani. Yok öyle bir şey. Bunlar eski medeniyetlerde gerçekten önemli bilgiler var. Önemli bilgiler içeriyor. Ama biz hala bunları çözemedik ne olduğunu. Hala bilim adamlarımız araştırıyor. Çünkü özellikle hep eski bölgelere gidiyorlar ve sıcak bölgelerde geziyorlar. Büyük ihtimalle soğuk bölgeler yok. Şimdi bunlar geliyor ama dünyaya iniş yapamıyorlar. Veya insanlarla e, temas etmek istiyorlar. İnsanlarla bir bir görmek istiyorlar ama temas edemiyorlar. Niye? Bir engelleyen kişiler var bunları. Ama önemli olan niye engelliyor? Niye biliyor musunuz? Güç üstüne güç binecek. Şimdi kaçırma olaylarını duymuşsunuzdur. U F O'lar insanlar yıllardır kaçırmış ama binlerce yıl öncesinden insanlarımızı melez ırk biliyorsunuz, reptilanlar bizim D N A'mızı onların D N A'sını birleştirip bir melez ırk dünyaya getiriyorlar. Melez ırk mağaralarda yaşıyor genelde. Bunların bir elit kısmı var. Zaten insanların figürüne onlar erişebiliyor. Ya o kadar üstün yetenekli. Zaten o reptilanlar normalleri bile insanlardan daha üstün. Telepati yönünden, yani düşünce yönünden, her yönden. İnsan zihne girip sana değişik şeyler yaptırabilir ama nüfusu az. Çok az nüfusu olduğu için insanlarla mücadele edecek durumda değiller. O yüzden ne yapıyorlar? İnsanların figürüne giriyorlar. Önce liderlerin, büyük iş sahiplerinin kılığına giriyorlar ve insanları yönlendiriyorlar. Ondan sonra daha değişik yerler var. Onlardan bahsetmek istemiyorum.
Şimdi virüs çıktı. Ben virüsün de bunların çıkarttığını inanıyorum. Ondan sonra ne var başka? Dünya savaşlarına bunlar çıkarttığını inanıyorum. Ve dünya savaşı çıkacak. Yakında meteor yağmaya başlayacak. Güneşte patlamalar var diyecekler. Meteor yağdıracaklar dünyamıza. Tekrar yeni virüs çıkacak. Ne yapacaklar? İnsan nüfusunu düşürecekler. Amaçları bu. Hedefleri bu. Şimdi uzaylı U F O'lar geldi dünyamıza. Melez ırkı yaptılar. Melez ırk çıktı. Öyle değil mi? Bu melez ırkı bıraktılar buraya. Onlarla aynı zihne, aynı düşüncelere, aynı ve aynı güce sahipler bu insanlar. Uzaylılar gitti ve binlerce yıl sonra geri gelip dünyayı tekrar hakimiyet altına almak isteyecekler. Reptilian izin vermiyor buna. Uzaylıların, U F O'ların dünyaya inmesine izin vermiyor. Bizler değiliz. U F O uzaylıların dünyaya gelmesine, temasta biz bulunmak istiyoruz. Ama reptilanlar izin vermiyor. Niye biliyor musunuz? Parayı geçirdiler ele. Dünyanın gücü geçirdiler, silahı geçirdiler, petrolü geçirdiler, her şeyi ellerine geçirdiler. Uzaylılar gelirse, yani ataları gelirse, onların yaratıcısı gelirse ne olacak? Reptilanlar aşağı düşecek. Bütün emekleri boşa gidecek. Reptilanlar bunu istemiyor. Güç üstüne güç istemiyor. O yüzden dünyayı ele geçirip nüfusumuzu düşürüp insanları köle olarak bulundurmak istiyorlar. Arkadaşlar bu çok ciddi bir konu. O yüzden lütfen bu konulara dikkatli, duyarlı davranalım. Arkadaşlar bugünkü U F O ve reptilanlar konumuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Yalnız öncesinde ufak bir mesajım var size. Eğer sen reptilansan veya uzaylılar hakkında bilginiz varsa lütfen yorum bölümüne paylaşınız. Allah'a emanet olun, saygılar.